Kim pürüzsüz ve ışıl ışıl bir cilde sahip olmak istemez ki? Ama maalesef yaşımızı aldıkça cildimiz karışıyor, rengi soluyor, cilt üzerinde lekeler oluşuyor ve alın bölgesi, yüz etrafında sarkmalar, kırışıklıklar meydana geliyor. İşte tüm bu sorunlardan kurtulmak istiyorsanız bu kolajen kremiyle cildinizdeki muhteşem değişimi sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için hayvansal bir yağa ihtiyacımız olacak. Yani kuzu ya da sığır gibi iç yağı lazım bize. Bunu şöyle birkaç parçaya kesiyoruz. Dilerseniz ince ince kıyabilirsiniz ya da rendeleyebilirsiniz ama ben şöyle bıçak yardımıyla birkaç parçaya böldüm ve tavamın içerisine aktarıyorum. Daha sonrasında hazırlık aşamasına geçmiş oluyoruz arkadaşlar. Peki bu iç yağ, don yağı dediğimiz cildimiz için ne gibi etkileri olacak? Mükemmel bir kolajen üretimi sağlıyor. Cilt hasarlarını gideriyor. Yeni hücre oluşumunu desteklediği için cilt sağlığını en verimli bir şekilde korumuş oluyor. Kalıcı olarak cildinizdeki o kırışıklıklar ve lekelerden kurtulmak istiyorsanız bu kremi uygulamanızı sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi yağımı parçalar halinde kestim ve ocağımın üzerine götürüp, burası önemli bir püf nokta, ocağımızın altı kısık ateşte olacak arkadaşlar ve sürekli tahta kaşıkla bunu karıştıracağız ve yağ parçaları nar gibi olduğunda, tabiri caizse nar gibi deriz biz. Evet, bu şekilde bunu kapatıyoruz ve hemen sıcakken ısıya dayanıklı bir kabın içerisine aktaracağız. Ciltteki ölü hücreleri ortadan kaldırıyor. Yeni hücre oluşumunu sağlıyor. Serbest radikallerle savaşıyor. Cildi yenileyip daha parlak, daha genç görünmesini sağlıyor ve cildimiz içinde inanılmaz bir nem bombası etkisi bulunuyor. Lütfen söylediğim gibi bu şekilde hazırlayın kreminizi ve cildinizdeki muhteşem değişimi sizler de görün. Japonların güzellik sırrı olan bu krem sizler tarafından da favori bir etkisi olacak. Buna inanıyorum ben. Çünkü ben kendim bunu kullandım ve cildimdeki muhteşem değişimi gördüm ve gözlemledim arkadaşlar. Gerçekten ameliyatsız cilt germe, daha sıkı cilt toparlanmış oluyor. El üzerindeki o kırışıklıklar gidiyor. Tırnaklarınıza uygulayın, tırnaklarınıza doğal bir manikür pedikür etkisi oluyor arkadaşlar. Tüm vücudunuz için bunu kullanabilirsiniz.
Bakın şöyle takribi olarak 2 yemek kaşığı ölçüsünde iç yağ elde etmiş oldum. Sırasıyla kullanacağımız malzemeler yine evimizde bulunan pratik malzemeler. Peki bu kuzu iç yağı nereden temin edebilirim? Kasaplarda oldukça ucuz bir maliyetle bunu temin edebilirsiniz arkadaşlar. Çok az miktar almanız sizler için yeterli olacak ve 6 ayda bir kere bu kremi uygulamanızı sizlere tavsiye ediyorum. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Şimdi pirinç nişastasından yararlanacağız. Farklı nişasta olur mu demeyin, bu kremin özelliği pirinç nişastasıyla yapılması. 4 tatlı kaşığı ekliyoruz ama kademeli olarak. Yani önce 2 tatlı kaşığı ekleyin, karıştırın, tamamıyla çözünsün ve sonrasında 2 tatlı kaşığı daha ekliyoruz. Bundan yıllar yıllar önce pirinç tarlalarında çalışan Asyalı kadınlar işleri bittikten sonra yüzlerini pirinçleri beklettikleri o suyla yıkarlarmış arkadaşlar. Yani bu pirinç cildimiz için inanılmaz etkisi bulunuyor. Şimdi diğer malzememiz süt tozu. İsteğe bağlı olarak evinizde varsa bir tatlı kaşığı ekleyebilirsiniz. Şöyle bunu da ekliyorum ve tekrar karıştırıyorum. Ve şimdi son malzememiz taze sıkılmış limon suyu. Limon da biliyorsunuz cildimiz için inanılmaz bir bakım yapıyor. Cildi kuruttuğu söylense de tam tersi cildi nemlendirici etkisi bulunur limonun. Limonun içeriğindeki C vitamini ile cildiniz yenilenecek ve aynı zamanda cilt üzerindeki lekelerin gidermek için de büyük bir etkisi bulunuyor. Şimdi bunu tamamen karıştırdıktan sonra bir kenarda bunu soğuması üzere bekletiyorum. Soğuduktan sonra bunu cam bir kavanozun ya da bitmiş bir krem kabının içerisine boşaltıyorum. Ve kremimizin raf ömrü 15 gün arkadaşlar. 15 gün boyunca buzdolabında bunu muhafaza ediyoruz. Peki nasıl uygulayacağız? Bunu uygulamanın iki yolu var ama öncelikle öncesi ve sonrası var tabii ki. Önce cildinizde makyaj varsa güzel bir cildinizi temizleyin. Kir ve makyajdan arındırın. Cildiniz kuru olsun, nemli ve ıslak olmamasına özen gösterin. Ardından göz kapakları hariç ince bir kat halinde komple cildinize bunu uygulayın.
Yalnız uygularken yer çekiminin tersi hareketlerle, yani alttan yukarıya doğru boyun, dekolte, yanaklar, alın, şöyle komple cildinize uygulayın. Göz altlarına, kirpik diplerine çok fazla girmeden hafifçe şöyle minik dokunuşla sürün ve bırakın. Cildinizde dilerseniz 20 dakika bekletip yıkayabilirsiniz ya da gece sürüp sabahleyin yıkayabilirsiniz. Cildinizi Dove sabun ya da bebe sabunuyla güzel bir sabunlayın arkadaşlar. Daha sonrasında ılık bir fincan suyun içerisine şöyle bir tatlı kaşığı kadar taze sıkılmış limon suyu, bir tatlı kaşığı kadar elma ya da üzüm sirkesi ekleyin, güzel bir karıştırın ve pamukla komple göz çevresi hariç cildinizi bu kremi sürdüğünüz yerlere güzelce bir toniğinizi uygulayın. Ve bu tonik de cildinizde 10-15 dakika kaldıktan sonra ardından cildinizi önce ılık sonra soğuk suyla bolca bolca durulayın. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu kremimizin dediğim gibi raf ömrü 15 gün. 15 gün boyunca akşamları uyguluyoruz ve cildimizdeki muhteşem değişimi gözlemliyoruz. Bu kremi uyguladıktan sonra yaşamış olduğunuz deneyimleri altta yorumlar bölümünde benimle paylaşırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Instagram hesabım Türkan Yellowstone. Buradan da takip ederseniz memnun olurum arkadaşlar. Yine bu da sizlerden gelen istek üzerineydi. Çalışan arkadaşlarım dediler ki biz kolajen bakımı yapmak istiyoruz. Ancak vaktimiz yok, bize bir kere hazırlayıp şöyle uzunca süre kullanabileceğimiz bir krem tarifi hazırlar mısınız Türkan Hanımcığım dediniz. Ben de sizler için bunu hazırladım arkadaşlar. Hem leke gideriyor hem gençleştiriyor. Neredeyse 10 yaş daha genç göreceğiniz bu kremi kullanmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Her tarifimde söylediğim gibi malzemelerden herhangi birine karşı hassasiyeti olanlar lütfen bunu kullanmasınlar. Uygulama öncesi cildinizin küçük bir yerine, örneğin çenenizin altı, kulağınızın yan kısmı ya da bileğinizin iç kısmına sürüp 15-20 dakika kadar bekletin. Herhangi bir alerjik belirtisi olmazsa kullanabilirsiniz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorumlarınızı atmayı ihmal etmeyiniz.